Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Söyleyeyim.
Renk challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, kardeşlerim de burada. Bakın benim üstüm full. Şöyle.
Siyah.
Şey. Altın bile, çorabım bile siyah. Melike suyu.
Evet. Benimki de full.
O full mavi.
Evet.
Nibilge de full pembe.
Full pembe.
Şimdi markete gidip renklerimize göre içecek challenge yapacağız.
Evet.
Sonra da başka yiyecek mi yiyecek falan bakarız, yaparız belki.
Evet, yapacağız.
Başlıyoruz.
Evet.
Binadan iniyoruz. Bu arada 10 frankı göstereyim size nasıl bir şey. 10 frankı 10 tane içecek alıyorsunuz arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar bu arada biz İsviçre'deyiz. Türkiye çok uzak.
Biliyorlar biliyorlar İsviçre'de olduğumuzu.
Gösterir misin?
Evet arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar. Biz challenge yapmak için markete gideceğiz.
Evet bakın.
Orada içecek alacağız.
Şöyle 10 frank şöyle. 10 frankla 10 tane falan içecek alabiliyoruz yani. Şöyle. 10 tane falan içecek alabiliyoruz söyleyeyim yani.
Doğa! Biçim!
Evet, çıldırmışlar. Çıldırmışlar. Arkadaşlar markete varınca sizi arayacağım. Parkımız. Kara göründü. Arkadaşlar geldik.
Ne kadar güzel baksana.
Folk'a geldik. Arkadaşlar içeceklere gideceğiz. Bu ne?
Bir de sarı mücadele yok.
Hiko Oro. Hikodoro. O ne ya? Pockets.
Makarna alalım mı?
Bati. Bikini. Stalden.
Kırmızı.
Coconut. Mendul. Arkadaşlar içecek yerine geldik.
Eminim.
Melike Su mavi bir şey alacak. Ne istiyorsun? Bak Melike Su sen şundan alabilirsin bak.
Mavi ne var? Abla bak.
Nerede? Nibi gel. Nibi hayır, onlardan almayacağız. Biz içecek için geldik.
Ama
Nibi bak sen şu pembelerden alabilirsin.
sen çilekli istiyor musun? Bak.
İster misin?
Ne bileyim ya.
Ya da bak ya da şundan da alabilirsin. Bak bu da pembe.
Bu olur mu?
Ama o kahverengi olmaz. Senin pembe bir şey alman lazım. Bak bu da olabilir, bu da olur. Bak bu da olur.
Bu da olur, bu da olur mesela.
Bak bu da olur.
İyi bak bu da olur.
Pembe bir şey seçmen lazım. Ama o pembe değil. Bunu alabilirsin ama mesela. Bence sen bunu ya da bunu alabilirsin.
Ya da bunu alabilirsin.
Ya da bunu.
Evet. Bak bunlar.
Aa evet, o olabilir.
Aa, bu milkshake'miş.
Tamam.
İki tane. Bir tane alalım bence. Bekle.
Evet, iki tane alırsak.
Gerçi iki tane alak, boş ver.
Ha?
Al şunu tut. Bunu Nibige tutacak bunu, bu Nibige'nin.
Evet.
Tamam.
Ben de tutayım.
Arkadaşlar ben ne alsam dur. Siyah bir şey yok ki oğlum ya. <laughs> Dur. Siyah bir şey.
Siyah var bak. Kakao süt var siyah. Kakao süt.
O kahverengi. Arkadaşlar siyah bir şey arıyorum. Siyah bir şeyi bulmam lazım. Lütfen lütfen.
Aa, gel bak şunu alabilirsin siyah.
Oğlum onlar kahverengi.
Ne bu?
Arkadaşlar sonunda siyah bir şey buldum. Şöyle.
Mavi. Ben de mavi buldum.
Mavi değil o, sarı.
Ya. Bak mavi bak.
Bak sen şundan alabilirsin. Gel bak.
Gel.
Bak şundan.
O ne? Ben kahve sevmiyorum.
Ya da bak şundan. Blunts. Ya da bak mısırlı kahve var. <laughs> Mısırlı kahve.
Mısırlı.
Saçma sapan şeyler yapıyorlar abi.
Evet.
Bu ne?
Ne?
Dur. Ne istiyorsun hadi bak.
Bak.
Biz içecek reyondayız değil mi?
Abla bak. Abi. Değil.
Neresi Ah. Of. Nibige gel gel gel. Şuraya koyayım.
Agudu bebek.
Ya bak bu mavi mesela, bundan alabilirsin. Kaprisanlar.
Evet, kapris. Aa, bak alınca geliyor tekerle.
Bekle. Nibige'ye de pembe bir şey alacağız. Nibige. Ya bunları ister misin bak?
Ben şunu aldım. Krem verdim.
Bu.
Evet. Evet arkadaşlar, ben bunu aldım.
Tamam arkadaşlar.
Kaprison.
Ben de ne alsam, siyah bir şey yok ya.
Kaprizon'da aldım ben. Kaprizon'da.
Monster diyeceğim de Monster da sevmiyorum ben. Orange soda. Aha. Aha ben de bunu buldum valla.
Aa bak buna da geliyor.
Portakallı.
Evet, buna da yine geliyor.
Evet, yeni mi fark ettin? Yeni mi fark ettin?
Abla.
Ben de portakallı soda aldım. Hadi gidiyoruz artık.
Tamam gel.
Hadi Melike Nibige. Sen onu mu aldın?
Evet.
Aa bunu bırak bence.
Yok.
Tamam hadi gel.
Ben para aldım.
Arkadaşlar kadın bize bundan verdi ya.
Arkadaşlar kadın bize bedava çay verdi.
Arkadaşlar bedavaya çay verdi kadın bize. <laughs> Anlamadım valla.
Dur.
Bu da size hediye olsun dedi, çay verdi.
Hem
Bana da bir tane bekleyin nasıl gölge. Bana da şöyle fiş ve etiket verdi, bir şey verdi, anlamadım ki.
de iki tane çay yani.
Ona da iki paket çay vermiş.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar <laughs> elimiz dolu bir şekilde dönüyoruz eve.
Evet.
Aa, otobüs.
Ay sonra elim
Otobüs var.
Anam merhaba yaptım.
Eve gidince görüşürüz. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Yine park. Bu arada market şuradan görünüyor. Eve çok yakınız. Ve biz şu otlardan gireceğiz işte. Şu ot kapısından. Bayağı yakın yani, bir 20 metre falan markete. Pembeli arkada kaldı. <laughs> Pembe arka.
Ben bunları taşıyamayacağım abi.
Taşırsın, geldik bile, hadi. Hadi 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 oyalanma.
Evet. Kadın çok sıcakmış, kadın bari.
Arkadaşlar hayvan gibi kahve verdiler, çay verdiler.
<laughs> Nasıl bunları zorla verdi?
Anlamadım.
Tıpkı can dostlar gibi.
Tıpkı ne?
Can dostlar.
Can dostlar ne alaka?
Bakayım. Bedavaya böyle şeyler veriyor dolu dolu. Bakayım. Bak.
Hadi.
Kahve ne?
Gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Capri-Sun. Pembeli yok ortada.
Pembe.
Pembeli yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne yapalım?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın da video kapatmıyoruz. Ama yani abone olun. Abone.
Bir ben bunu dolaba koyayım. Birazdan tekrar başlayacağız arkadaşlar.
10.000 like aboneyi bekliyorum.
Arkadaşlar bir de biz kaplumbağa aldık şöyle. Anam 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 nerede o? Anam anam anam.
Gerçekten çok tatlı değil mi?
Peki bu uyuyor herhalde. Aa yok, uyumuyor uyumuyor.
Uyumuyor.
Göz açık dur bak.
Görüyor musun arkadaşlar?
Ay. Ana. Çok iyi, çok tatlı.
Gerçekten arkadaşlar şaka yapmıyorum. Dur yürüyor, gözüm var. Arkadaşlar bakın yürüyor. Şöyle. Görüyor musunuz? Hareket ediyor.
Evet, hadi.
Vallahi bunun pili yok. Arkasına bakın isterseniz.
Vallahi bunun pili yok diyor.
Bakın. İçini göstereyim bakın. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar. Kahvaltı hazırlansın, başlayacağım.
Meyveler.
Yorumlara siyah yazanlara kalp getiriyorum. Gönderiyorum. Veriyorum. Abone olursanız inek dili yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Geldik. Şöyle.
Hadi açalım. Açalım hadi. Tamam.
Pipeti unuttum.
Önce böyle temizliyoruz.
Pipeti unuttum.
Böyle temizlemeden içmeyin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Takar mısın?
Pipetin ucunu yamultmuş. Komik değil bu.
Komik.
Değil.
Bana göre komik, sana göre olmayabilir.
Bana göre komik değil ama.
Tamam, sana göre değil.
Ay, içemem. Başlıyoruz. Oha, çok sesli açıldı.
Güzel. Sana alabilir miyim?
Hayır,
Bu da turuncu.
herkesin kendininkini içmesi lazım. Herkesin kendininkini içmesi lazım. Herkesin kendininkini içmesi lazım.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar var. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle, tamam. Evet arkadaşlar. Güzel bir video çektik. Başka videonun gelmesini istiyorsanız, oyun videosu gelmesini istiyorsanız da abone olup like atın. Kamera koruyucuyu da çıkarttım. <laughs> Kamera koruyucu. Evet. Görüşürüz. Bye bye.
Ay bu niye dökülüyor hep?
Bye.